7 üzeri 1 artı x kare eksi 7 üzeri 1 eksi x kare eşittir 48 ise x ne olur? Bu sorumuzun cevabını bulabilmek için hemen üslü sayılar ile ilgili kurallarımızı hatırlayalım. Tabanları aynı olan üslü sayılar çarpıldığı zaman üsler toplanırdı. Şimdi tersini alalım. 7 üzeri 1 çarpı 7 üzeri x kare şeklinde. Eksi yine 7 üzeri 1 çarpı 7 üzeri eksi x kare eşittir 48 yazabilirim. Buradan 7 çarpı 7 üzeri x kare eksi 7 çarpı 1 bölü 7 üzeri x kare yazabiliriz. Eşittir 48. 7 üzeri x kare ifadelerine biz t diyelim. Bir parametre değişikliği yapalım. 7t eksi 7 çarpı 1 bölü t eşittir 48. Buradan her tarafı t ile çarpıp 48'de içeri aldığımız zaman 7t kare eksi 48t eksi 7 eşittir 0 şeklinde ikinci dereceden t'ye bağlı bir bilinmeyenli denklem elde etmiş oluruz. Hemen diskriminant metoduyla köklerimizi bulmaya çalışalım. Diskriminant eşittir b kare eksi 4ac'dir. B dediğimiz ifade eksi 48'dir. Eksi 48'in karesi eksi 4, a'nın değeri t karenin önündeki değeridir 7, c eksi 7 sayısıdır. Eksi 48'in karesi 2304 yapar. 2304. Eksilerin çarpımından artı gelir. 4, 7, 7 çarptık 196 olur. Topladığım zaman 2500 olur. 2500 sıfırdan büyük olduğu için T1 ve T2 gibi birbirinden farklı iki tane kökümüz var demektir. Şimdi onları bulmaya çalışalım. T1 2 eşittir eksi b artı eksi kök içerisinde diskriminant bölü 2a formülüyle bu sorumuzu çözebiliriz. B dediğimiz ifade eksi 48'dir. Eksi de burada var. Artı 48 olur. Artık uzun uzun yazmama gerek yok. 48 artı eksi. Diskriminant değerimiz 2500'dür. Kök dışarısına 2550 olarak çıkar. Buraya da 50 yazalım. Bölü. A dediğimiz ifade 7'dir. 2 ile 7'yi çarptık. Buradan da 14 elde ederiz. T1 değerimiz 48 eksi 50 bölü 14'tür. T2 değerimiz 48 artı 50 bölü 14 yapar. Buradan 48'den 50'yi çıkardığım zaman eksi 2 bölü 14, bu da eşittir eksi 1 bölü 7 olarak biz T1 değerimizi bulmuş oluruz. Şimdi T2 değerini de bulalım. Daha sonra konuşuruz sorumuz hakkında. 48, 50 daha 98 bölü 14, T2'nin değeri de buradan 7 olur.
Şimdi biz neye t demiştik ona bakalım. 7 üzeri x kare t demiştik. 7 üzeri x kare eşittir. Buradan da eksi 7 üzeri eksi 1 alabiliriz. Tabi x kareli bir ifadenin negatif olma şansı hiç yok. Öyleyse buradaki ifademiz boş kümedir. Şimdi T2'ye bakalım. Yine 7 üzeri x kare eşittir 7 üzeri 1 olur. Tabanlar aynı olduğu için üstleri eşitleyelim. X kare eşittir 1 olur. X kare eşittir 1 ifadesinden x eşittir artı eksi 1 olur. X'in sayı değerleri eksi 1 ve x eşittir artı 1'dir. Bu değerleri sağlaması için problemimizi bir yerine yazabilirim. X yerine 1 yazarsam 7 üzeri 2 olur. 1 yazdık. 1'den 1 çıktı. 0 olur. 7 üzeri 0 1'e eşittir. Burası 49 eksi 1 eşittir 48 olur. Negatif sayılar için de aynı şey geçerlidir. Negatif sayıların çift kuvvetleri de pozitif olduğu için yine aynı şey gelecek. Dolayısıyla sorumuzun iki tane kökü vardır. Eksi 1 ve artı 1 şeklinde.